Senayi şuna bak. Bastıkça su fışkırtıyor. <laughs>
Sen de basma o zaman.
Senayi ne kadar gıcıksın ya.
Ya Dürüye zaten canım sıkkın, lütfen üzerime gelme. Rica ediyorum senden. Lütfen.
Senayi acıkımda yaptığın işten zevk al. Ne olur ya, ne olur.
Ya bunun ben neresinden zevk alabilirim ki Dürüye? Yerleri paspaslamanın neresi zevkli ya? Dünyanın neresinde görülmüş ben işimden çok memnunum diyen, bu paspaslarken hoşuma gidiyor, ben bunu yaparım diyen birisini gördün mü ya?
İyice kudurdun kudurdun sen ha. İyi gel sen camları sil, ver paspası ben yaparım, ver.
Yok yok yok. Tamam.
Ya ver.
Ya tamam Dürüye, Allah Allah ya.
Anam sana da iyilik yaramıyor ha.
Dürüye seninle ne alakası var? Olay tamamıyla benimle alakalı ya. Bu iş bana göre bir iş değil. Ben sabahtan akşama kadar bunu yapamam. Benim kafamda böyle bir şey yok. Benim kafam başka bir yerde. Onu anlatmaya çalışıyorum sana.
Allah Allah. Bunu o suçu işlemeden önce düşünecektin.
Kalk ya, beynimin ta dibine kadar kalk ya.
Oldu canım, kalkarım.